Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile Lite oynuyorum. Arkadaşlar oyunu yeni yüklemiştim. Bir hafta geliştim, sildim. Sonra tekrardan yükledim. Evet arkadaşlar, ilk şeyden paralı sandıktan şey çıkarttım. Ee, mini etek çıkarttım. <laughs> Bir girse, hı, girdi. Tabletin ekranına bir şey yapışmış arkadaşlar. Arkadaşlar diğer videom Brawl Stars'la ilgili. Bir gün Brawl Stars gelebilir, bir gün P U B G Mobile Lite. Arkadaşlar P U B G Mobile Lite'ı pek oynamadığım için ara sıra da atabilirim. Bana belli olmaz. Ama siz daha çok isterseniz daha çok atarım. İstediğiniz, önerdiğiniz oyunlar varsa onu da söyleyin arkadaşlar. Onu da oynayayım. Bir girmedi gitti bu da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güncelleme geldi. İstiyorsanız başlayalım. Şöyle otomatik eşleşmeyi kapatalım. Evet, şu an uçağa girmeye, lobiye gireceğiz işte. Uçak girme lobisine. Ben ona öyle diyorum gerçi. Siz ne diyorsanız artık. Arkadaşlar bir sorun çıktı. iki dakika sonra geliyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri geldim. Yanlışlıkla otomatik aç şeyi eşleşmeyi kapatmayı unutmuşum. Şöyle bir atlayalım şuraya. İptal, ben onu takip etmiyorum. Evet arkadaşlar bir durdurayım, bir sorun var. Arkadaşlar geri geldim. Kuşandım şöyle biraz. Daha demin bir baskın yedim odama.
Oo, seslere bak. Adamlar millet birbirini tarıyor. Sesi açalım biraz arkadaşlar. Adam mı şu? Değil ya. Yine de elimize şu A K'mizi alalım. Şu bu arada favori silahım A K. O G T A silahı buldum arkadaşlar. Şuna bakın. Çok iyi değil mi ya? Evet şimdi arkadaşlar keklik avına çıktım. Sudan geçenleri vuracağım. Şu bot yok mu ya? Hazır lootlanmış. Şöyle buraya giriyorum ama hiç güzel oynayamadığım için öleceğim sanırım. Arkadaşlar bu videonun dakikası az olacak. Çünkü pek sevmiyorum P U B G'yi. Pek güzel oynamıyorum arkadaşlar ya. Açıklayayım mı? Şurada adam gördüm. Kolsuzum bildiğin ya. Kolsuzum. Hop, bize sıkıyor. Öldük arkadaşlar ya. Arkamızdan da gelmişler. Önümüzde de adam var. Öldür de beni o video bitireyim ya. Öldür öldür. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize tekrardan görüşürüz ve bye.